Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından bir heyecanlandıran bir paylaşımda bulundu. Bayraktar, TB2 İHA ile milli havacılık tarihinin bir rekorunun daha kırıldığını ifade etti. PKK'nın örgüt içi infazcısı Kasım Engin'in yeri, terör yayın organlarına demeç verdiği sırada sinyal takibiyle belirlendi, İHA'lar gizlendiği evi tespit etti, F-16'lar 24 saat içinde havadan vurdu, bir azılı terörist daha yok edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararnameye göre, 41 ilin valisi değişti, sağlık çalışanlarıyla ilgili sözleri gündeme gelen Zonguldak valisi Erdoğan Bektaş da merkeze çekilen valiler arasında yer aldı. Son dakika haberler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. Dün yapılan 37.225 testten 993'ü pozitif çıktı, vefat eden 18 kişi ile toplam can kaybı 4729 oldu, toplam iyileşen hasta sayısı ise 144.598'e yükseldi. Seyahat yasaklarının kalkması ve tatil sezonunun başlamasıyla pek çok kişi memleketlerine, aile büyüklerine gidiyor. Bu ziyaretlerde nelere dikkat edilmeli? Bir ara Covid-19'un gençlerde de damar tıkanıklıkları ve beyin felcine sebep olduğuna dair haberler vardı. Bu bilgi doğru mu? İşe dönüş gerginliğine karşı ne yapılabilir? Bodrum'daki bazı otellerin plajlara, Maldivlere benzesin diye beyaz mermer ve kuvars tozları sermeleriyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Önceki gün de başka bir otele baskın yapıldı, plajına kuvars tozu serdiği belirlenen işletmeye ceza kesildi. Uzmanlar bu tozların tehlikesine karşı şöyle uyardı. Evrensel çiftinin bebekleri, 2018'de Siyam ikizler olarak dünyaya geldi. Yapışık bebekleri ayırmak için kapı kapı dolaşıp başarısız olan Evrensel ailesine yardım eli Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Londra'da yapılan ameliyatın başarılı geçtiği müjdesini verdi. Terör örgütü PKK'ya karşı Suriye ve Kuzey Irak'ta kullanılan silahlı insansız hava araçları, SİHA, bu kez İran sınırında devreye girdi. Tarihçi yazar Doktor Ahmet Anapalı önceki gün Twitter'dan Ayasofya Camisi için halı siparişi verildiğini iddia etti. Hürriyet'e konuşan Anapalı, bu iddiasını resmi yetkililerden teyit ettirdiğini söyledi. Cennet mağarasına çelik konstrüksiyondan asansör yapılması, tartışmalara neden oldu. Arkeolog Nezih Başgelen, asansör için, kaş yapalım derken göz çıkarmışlar, yorumunda bulundu. Mimarlar Odası Mersin Şubesi Yönetim Kurulu Sekreteri Özcan Karadağ ise projenin kabul edilebilir olmadığını söyledi. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, mahkeme üyeliğine atanan Basri Bağcı'nın devletin de tam kadro katıldığı yemin törenindeki konuşmasında, renginden ya da inancından dolayı insana nefes alma hakkı tanımayan yaklaşımla erdemli evrensel toplum inşa edilemez, dedi. Kültür ve Turizm Bakanlığı, turist rehberliğinde alınacak koronavirüs önlemlerini içeren bir genelge yayınladı. BBP Genel Başkanı Mustafa Destici, seçim yasası değişikliği konusunda gündeme gelen %5'lik ittifak barajına itiraz etti.
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, milletvekilliği düşürülen Enis Berberoğlu'nun haksızlığa uğradığını belirterek, terör örgütünün tutanak tuttuğu bir olay nasıl olur da devlet sırrı olur, HDP'li iki milletvekiline yapılan da haksız ve hukuksuz, dedi. FETÖ'den yakalanan denizci bir yüzbaşı, örgütün askeri sınavlarda üyelerine şifreli bir aday numarası verdiğini itiraf etti. Şifreleri çözen ODTÜ'den matematik uzmanları, numaraların böyle hazırlanması milli piyango çekilişlerinde arka arkaya 10 kez büyük ikramiye kazanmış olma olasılığından küçüktür, raporu verdi. Pandemi sürecinde başarılı çalışmalarla gündeme gelen Diyarbakır'da, son günlerde artan vakalar tedirginliğe yol açtı. Maskesiz dolaşmanın yasaklandığı kentte, iki pandemi hastanesinde 1'e düşürülen klinik sayısı 5'e çıkarıldı, pazarcılara test yapıldı. Türkiye'de son 24 saatte koronavirüs nedeniyle 18 kişi hayatını kaybetti, toplam can kaybı 4729 oldu. Batman'da PKK saldırısında şehit olan müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın, dün ölüm yıl dönümünde anıldı. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, Aybüke öğretmeni, gencecik bedenini toprağa vereli 3 koca yıl geçmiş Aybüke, kalbimizde yaşayacak o gülüşün, sözleriyle andı. İstanbul'un turistik merkezlerinden biri olan Ortaköy Kumpirciler Çarşısı'nda çökme meydana geldi. Kumpir almaya gelen bir kişi oluşan göçüğe düştü, hastaneye kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dün kabine toplantısı sonrası milyonları ilgilendiren kararları açıkladı. 65 yaş üstü her gün saat 10,00 ila 22,00 arasında sokağa çıkabilecek, 18 yaş altı ile ilgili kısıtlama, ebeveynlerinin refakatinde olmaları şartıyla tümüyle kalktı. Nikah salonları 15 Haziran, düğün salonları ise 1 Temmuz'dan itibaren koronavirüs önlemleri kapsamında belirli kurallar çerçevesinde hizmete başlayacak. Sinema, tiyatro, gösteri merkezleri 1 Temmuz'da kurallara uygun olarak açılacak. Lokanta, kafe ve kıraathanelerin kapanış saati 22.00'den 24.00'e uzatıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın, bir asker uğurlaması sebebiyle 58 kişi enfekte oldu, açıklamasına rağmen asker uğurlaması için İstanbul'un değişik ilçelerinde bir araya gelerek dehşet saçanlardan 5'i polis tarafından gözaltına alındı. Çağlayan Adliyesi'nde fiziksel mesafeyi korumaya yönelik bilgilendirme afişinde kadının kenarda utangaç şekilde, erkeklerin ise bacaklarını açmış şekilde resmedilmesi, sosyal medyada tepki çekti, tepkiler sonrasında afişler toplatıldı. TBMM Genel Kurulu, dün akşam karıştı. Sayıştay Başkanlığında boş bulunan 5 üyelik için yapılan oylamada CHP, Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesine tepki olarak kabinlerde yavaşlatma eylemi yaptı. Hemşire Ceylan G., eski sevgilisi tarafından darp edilince polise başvurdu. Gözaltına alınan Nazır İlgin, adli kontrolle serbest kalınca genç kadının önünü keserek yine darp etti, boynundan bıçaklamak istedi. Adana merkezli 3 ilde, Fethullahçı terör örgütüne, FETÖ, yönelik soruşturma kapsamında aralarında polislikten ihraç edilenlerin de bulunduğu 63 şüpheli hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. İletişim Başkanlığı'nca, sivillerin korunması, mülteci akınının durdurulması ve terörle mücadele konusunda büyük kazanımlara imza atan Türkiye'nin, İdlib'in sürekli bir güvenli bölgeye dönüşmesi konusunda kilit ülke olarak girişimlerini sürdürdüğü bildirildi.
Arnavutköy'de yoldan çıkarak ormanlık alana devrilen otomobilin sürücüsü kaldırıldığı hastanede hayatını kaybederken otomobilde bulunan iki kişi ise ağır yaralandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararnameye göre, 41 ilin valisi değişti, 18 ile yeni vali ataması yapılırken, 23 ilin valisi ise yer değiştirdi. Muğla Valisi Esengül Civelek Cumhurbaşkanı Başdanışmanlığına getirildi. Aydın'ın Nazilli ilçesinde, evi terk eden boşanma aşamasındaki eşi Tülin Duran'ın, 47, ağabeyleriyle yaşadığı evi basıp, iki pompalı tüfek ile ateş açarak, 5 kişiyi öldüren, 4 kişiyi de yaralayan tutuklu sanık Mustafa Duran'ın, 51, yargılandığı davada bugün karar duruşması görüldü. Mahkeme heyeti, Duran'ın 5 kez ağırlaştırılmış müebbet ve 64 yıl hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Türk Hava Yolları, THY, koronavirüs, Covid-19 salgını dolayısıyla Ukrayna'da kalan 323 vatandaşın daha yurda dönmesi için Kiev'den akşam saatlerinde özel sefer düzenledi. Pop Gündem kanalını tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.